Bu videonun sonunda ayrılırız ya.
Sıra sende.
Burada kan bağı dayanışması var. Özellikle kızınızı seçiyorsunuz. Yaptırım uyguluyorsunuz, olmaz. Alamayacaksın.
Babamı arayıp <laughs> bana ne kadar aşık olduğunu söyle.
He?
Yapabilirsin.
Hadi hemen şu an.
Sen bunu yapabilirsin.
Bekliyoruz. <laughs>
Nasıl yap?
Şu anda kızardı zaten.
Yapamam. Ya nasıl diyeceğim ben yan yana nasıl geleceğim ondan sonra?
Gelirsin aşkım.
Vallahi çok utanırım. Şey, e, ben Bartu, nasılsınız?
Na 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 na. Aşk ile.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ready, alkışlasanız olmadı bir daha. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün bir konuğum var. Henüz sizi tanıştıramadık. Ama böyle videolar çektikçe daha samimi bir şekilde, daha böyle e, doğal tanıyacağınızı düşünüyorum. Kız arkadaşım Berfu Kıran. Evet Berfucuğum, aramızda bir paravan var.
Ben.
Seni görebilemiyorum şu an ama.
Ben görüyorum. <laughs>
Şeyse... Evet, görebiliyormuşum istediğim zaman.
Bak burada.
Buraya geri, evet bu şekil yapmamız gerekiyormuş.
Bakın. <laughs>
Ee, bize kendini tanıtır mısın? Kısaca bir seni tanıyalım.
Ben Berfu. Ee, yirmi üç yaşındayım. Senin kız arkadaşın.
Sen yirmi üç yaşında mısın ya?
<laughs> yirmi dörde giriyorum.
Şaka yapıyorsun ya.
Evet.
İkizlerdin değil mi sen?
Senin böyle bir şeyi yalan şimdi videoda konu olsun diye mi yaptın?
Şaka. <laughs> otuz Temmuz değil mi?
Yo.
sıfır altı Temmuz olmuyor mu?
sıfır altı evet Temmuz, doğru, otuz Temmuz.
Aa, otuz sıfır altı iki bin bir.
Sıfır altı Temmuz mu?
Evet otuz sıfır altı iki bin bir. Doğru söylüyor arkadaşlar. Ben otuz sıfır altı iki bin bir doğumluyum. Ee, sonra işte başka hukuk son sınıf öğrencisiyim. Ee, başka da bu kadar.
Ben de Bartu'yum işte. Bugünkü video hakkında, yani bugünkü challenge hakkında hiçbir bilgim yok. Sadece bu bir paravan olduğu bilgisine... Aa, bu saç kimin lan? Kahverengi. Bir tek bir paravan var işte. Bu paravan neden var bilmiyorum. Genelde bu Türk dizilerinde, Türk filmlerinde, pardon Türk televizyonunda ee, aşk programlarında oluyor.
Evet, birbirimizi görmememiz için.
Evet, neyse. O yüzden ee, bir moderatörümüz var. Bir moderatör annemiz var. Ve iki oyuncumuz var.
Aslında iki moderatörümüz var.
Bakalım, bakalım ne olacak bilmiyorum. Heyecanlıyım. O zaman, o yüzden bir içeriği senden dinleyelim.
Evet arkadaşlar, bugünkü içeriğimiz telepati challenge. Ee, telepati challenge'ı şu şekilde yapacağız. Önümüzde üçer tane farklı ürün olacak. İşte içecek olabilir, e, abur cubur olabilir, meyve, çerez falan filan. Bu tarz şeyleri önümüze üçer tane koyacağız. Bartu da ben de e, sırayla Ee, birbirimizin anında seçeceği şeyleri üç, iki, bir diyerek seç, e, seçeceğiz.
Dizeceğiz mi? Bunu söyleyeceğiz mi?
Hayır, bu önümüze dizecekler bizi.
Tamam.
Ee, sonra sen mesela sıra sende olacak, bende olacak. Örneğin şu an sıra sende.
Biz kesin bu videonun sonunda ayrılırız ya.
Şu an sıra sende.
Ke-
Sen e, senin seçtiğini ben bilmeye çalışacağım. Benim seçtiğimi sen. üç, iki, bir deyince ikimiz de kaldıracağız.
Tamam. En çok sevdiğimizden en sevmediğimize göre mi sıralayacağız?
İkimiz de benim seçtiğim. Sıralama yok.
Ne yapacağız peki? Ben hiçbir şey anlamadım. Şimdi bak üç tane içecek geldi önüme.
Evet.
Tamam.
Gözüne takılan veya en çok sevdiğin bir tanesini.
Benim kendi en çok sevdiğimi.
Evet.
Tamam.
Hayır. Senin en çok sevdiğini tahmin edecek.
Bence de senin en çok sevdiğin olmalı.
Sen de Bartu'nun en çok sevdiğini tahmin edeceksin.
Saçma olur. Sen de en çok ben hangisini seviyorsam onu seçersin. Bartu.
Tamam ama şöyle bir şey. Mesela sırayla olacak ya, ben de seninle aynı anda ben olsam bunu seçerdim diyeceğim. Sen de benim seçecek olduğumu kaldıracaksın.
Şöyle önce herhalde sen e, kendi sevdiğini göstereceksin.
üç, iki, bir diyeceğiz, kaldıracağız.
O da senin sevdiğini bulmaya çalışacak.
Herkesin beyin, beyin yandı.
Hayır. <laughs> Hayır, olay şu, olay şu.
Herkes farklı.
Önünüze üçer tane ürün gelecek.
Tamam.
Şimdi taş, kağıt, makas yapacağız. Kimin başlayacağını önce öğreneceğiz.
Taş kağıt makasla.
Evet.
Başlayalım.
Tamam.
Bir saniye.
Tamam. <laughs>
<laughs> Atıyorum Bartu önce başlıyor. Bartu başlarken önündeki ürünlerden Berfu'nun en çok hangisini seveceğini tahmin edip onu kaldıracak. üç, iki, bir deyince herkes bir tane ürün seçecek, kaldıracak. Sen Berfu'nun ne tercih edeceğini seçeceksin.
Anladım.
Berfu da senin ne tercih edeceğini.
Ben de kendiminkine. Hayır, ben de kendiminkine.
Hayır, sonrakinde. Evet, aynen.
Sonrakine, evet.
Tamam, okey, tamam, okey, hazır.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Çok uzun anlatmadık mı?
Evet, çok garip. İnşallah siz de anlamışsınızdır. Benim hala kafamda şu an matematiksel bir şeyler dönüyor.
<laughs> Tamam, evet gelsin artık, başlayalım.
Hayır, taş kağıt makas. Önce kim
Evet, taş kağıt.
Taş kağıt makas, tamam.
başlıyor? Evet. üç, iki, bir.
Bir dakika, taş, bir dakika.
Ya o üç iki bir dedi zaten.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha, tamam.
üç, iki, bir.
Kim kazandı?
Berfu kazandı.
Tamam.
Bir.
Makas mı yapmıştı?
Evet.
Tamam.
Bir daha yapmayacak mıyım?
<laughs>
Tamam, ben kazanmışım.
Hadi bir kere sen kazandın hadi.
Evet, aynen.
<laughs> Evet, evet gelsin.
Tamam. İlk ürünler geliyor.
İlk ben e, şimdi Bartu'nunkini tahmin edeceğim. Bartu benimkini mi?
Ben seninkini tahmin edeceğim.
Evet.
Tamam.
Hangisini evet derim?
Ee, sen onunkini tahmin edeceksin.
Ben onunkini tahmin edeceğim, tamam. Çok basit.
İlk gözüne takılan olabilir, en sevdiği olabilir, tamam mı?
Çok basit. Çok basit. Senin en sevdiğini tahmin edeceğim işte ya. Telepati sonuçta. Sen hangisini seçmişsindir?
Tamam, ben hangisini seçmişimdir, aynen.
Hangisini seçmişsindir? Tamam.
üç, iki, bir. <laughs> Kaldır, biraz
Ne seçti?
Sprite.
daha kaldır.
Bartu, ben o Sprite değil, gazoz
O hiç Sprite
Gazoz
ve ben
içmez ki.
mu?
gazoz hiç sevmem. Sana yazıklar olsun.
O hep Fanta içer.
bir sıfır.
Allah Allah ya. Haksızlık.
Berfu önde.
Yenildin.
Sen Sprite sevmiyor muydun ya?
Ben öndeyim.
Evet.
Lütfen not alalım.
Kesin limonatayı seçti o zaman. Sprite değilse olur.
Kaldırdı ya.
Bunu kaldırdı mı?
Görmedim ki. Kalk, boyu yetmiyor ki.
Bak bak.
Boyu yetmiyor.
Bak.
O kadar kaldırmadın ki.
Vuruyorum ya.
O kadar kaldırmadın ama. Fanta mı?
Tamam, bu kadar.
Aa, anladım.
Fanta değil bu.
Ne o?
Marka söyleseydin.
Fark etmiyor. Fanta dedi.
Sarı gazoz.
Bir dünya şey var.
Sarı gazoz.
Sarı gazoz. Anladım.
<laughs> Sarı kol.
Dedem öyle dermiş.
Ne?
Şşt, fısırdamayın.
Tamam tamam hadi.
Tamam, diğer ürünler geliyor.
Bunlar burada mı duracak böyle?
Yo.
Onları kaldırıyoruz.
Berfu da Bartu'nunkini tahmin etmeyecek mi? Aynısını.
Hayır, ürün bir
Ürün değiştikten
Bir
sonraki üründe.
sonra.
sonraki ürüne tamam.
Evet.
Evet, ben kazandım şu an, bir sıfırım.
Yine mi taş kağıt makas?
Hayır, sırayla artık.
Artık sıra bende. Ben seninkini seçeceğim. <laughs> Çok kolay. Ama şimdi şaşırtmaca yapar bu Bartuş.
Yo, yapmaz.
Ben...
Her şeyi
Ya hile nasıl
Bartu
biliyoruz.
yapacağım, herkes biliyor.
şaşırtmaca yok.
Tamam, şaşırtmacı yok.
Hile yok, tamam mı?
Tamam. Teşekkürler lütfen. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Şimdi yenisi cipslerimiz.
Hazır mısınız?
Evet.
Tamam, şimdi direkt mi başlıyoruz? O beni mi tahmin ediyor?
Evet. Evet.
Ben seni tahmin ediyorum. Seçtin mi Bartu?
Ben seçtim.
üç, iki, bir.
Kesin doğru bildi ya. Allah kahretmesin ya.
Kazandım mı?
Evet.
Of ya.
iki sıfır Berfu önde.
Of ya.
Of ya, haksızlık ya.
Ben kazanıyorum.
Kaybeden peki bir şey olacak mı? Ceza meza var mı?
Ceza var.
Bir dakika, en başta söylemediniz, sayılmaz.
Hayır, kazanan ceza belirleyecek.
Videonun giriş Videonun girişinde söylemediniz. Daha dikkatli olurdum arkadaşlar. Söylediler mi?
Kazanan ceza
Ya
Söylemediniz.
belirleyecek.
ceza var diyoruz ya.
Sıfırdan başlayacağız şu an. Şu
Hayır, yok öyle
Olmaz.
an bana ne?
bir şey.
Olmaz olmaz.
Bana ne, söylemediniz ki ama.
Mızıkçılık yapma. Oyun
Tamam, daha yeni başladık
Söylemediniz.
bozanlık yapma, ben öndeyim.
sayılır.
Önde diye kesin ceza koydular şu an. Haksızlık, resmen kendi kanalımda kendime diktatörlük yaptır yapıyorlar ya.
Daha çok var.
Evet, daha her şey yeni başlıyor.
Ağlamayalım.
Şimdi ben Bartu'nun, Bartu benimkini mi?
Evet.
Hadi bakalım. <laughs>
Hmm.
Sıkıntılı bir süreç.
Bunu sevmiyor. Bu ona dokunuyor diye biliyorum. Kesinlikle bunu seçecek bence chat. Çünkü bak, bunu sevmiyor. Bunu hiç yemiyor.
Aşkım öyle düşünme.
Zorla yediremiyorum.
Dokunuyor falan diye düşünme.
Bırak ya, zorla yediremiyorum.
Hazır mısınız?
Ama gerçi bunu seviyor. Ben de ona dokunuyorum. Büyük ihtimalle dokunmama rağmen beni de seviyor. Bence ben hazırım. Hatta kaldırıyorum şu an.
üç, iki, bir.
Doğru olsun bu sefer. Allah kahretmesin.
Doğru.
Doğru
<laughs>
Ha?
mu? Ama ben sana tüyo verdim.
Vermedin tüyo.
Dokunuyor dedim.
Vermeseydin.
Arkadaşlar siz biliyorsunuz.
Vermeseydin.
Kıyamadım.
Neye kıyamadın ya?
Yufka yüreğim.
iki bir.
Hayırdır ya? üç sıfır ya. Hayırdır?
iki bir.
Yufka yürekli kıyamadım.
Cezadan mı kaçacağız?
Kaçtın ya demin.
Ne kaçacağım? Az önce hile yaptınız ama.
Aa, tamam hadi kazandım, üzülme.
Ne üzüleceğim be? Allah'ım ya. Lütfen paravan uzak durur musun? Bak bu birbirimize değmeyelim diye yaptım.
Ama görüyorum seni.
Ocaktır. Görme, al.
Prodüksiyon eksiği var. Kısa paravan yapılmış. <laughs> Bak şimdi paravanın yeri de bozuldu. Aha. Şimdi ben Bartu'nunkini mi tahmin edeceğim?
Evet.
Ama bu zor oldu.
Evet. Hadi bakayım.
İki şeyin arasındayım şu an.
Çok kolay. Bence bilmen lazım.
Kopya mı aldım ben?
Bence çok kolay, bilmen lazım.
Ben kopya aldım.
Kimden kopya aldın?
Annem kopya verdi giderken.
Validem ya sen de var ya. Bu arada sen tam ben elimle göstermedim ki, nereden biliyorsun?
Ben neyi sevdiğini sevmediğimi biliyorum ki.
Bilemezsin bu arada.
Hadi bakalım.
Bilemezsin bu arada. Hadi bakalım.
Ama değişik bir şey yapmayacaksın.
Tamam yapmayacağım.
Değişik bir şey yapma.
üç, iki, bir.
Kivi.
<laughs> Doğru.
Doğru.
Demek ki kopya işe
Kaç kaçız
Biliyor musun?
yaramış.
derin, ben kazanıyorum değil mi?
Ben seni tanıyorum.
Biliyor musun?
Ee, üç bir şu an.
Hiçbir.
üç bir. Ben de o diyecektim bu arada.
Allah kahretmesin ya. Ben kiviyi çok severim.
Annemle mesaj de diyecektim. Ben de çok severim kiviyi.
Hem de kiviyi kabuğunu soymadan yi- kabuğunu soymadan yiyorum bu arada ben
Aşkım hadi gidelim kivi yiyelim.
Sen tropikal meyvelerin hepsini sevdiğine göre.
kiviyi. Yıkarım. Tropikal meyveler evet. Ay de hile yapmış.
Beni, beni de, beni de seviyor.
Ağzınızla söylediniz. üç bir diyorsunuz, hile yaptık ya.
Ben de tropikal bir meyve miyim?
Ama sana da yaparım.
Armutsun sen.
Şimdi o yandakilerden.
Ay, ayı mısın sen?
Evet ya, armut. İyice verdim.
Ne geliyor sırada, ne var acaba?
Ben seni yiyor muyum yani?
Annem var. Şimdi üç tane.
Aa.
Bunu benim en sevdiğimi mi seçeceğiz?
Evet.
Eyvah eyvah. Çok can.
Aa. Vallahi bunda ben bile zorlan.
Eğer bab
Anne hile ya, hile
<laughs>
Ama sana da yapmıştım.
var.
Eğer babasının kızıysa bunu seviyordur.
Ama onu biliyordu.
Hayır hayır. Baba senin kızı değil.
Hayır, bir dakika, böyle hayır, yorumla, yorumlaşmalar yok, istemiyoruz.
Bunu hiç yediğini görmedim. Tamam bir dakika ya.
Ama ben de aradayım ya şu anda.
Şunu hiç yediğini görmedim.
Ben de bir seçim hak.
Bunu da yediğini görmedim. O kadar ağzına veriyorum yemiyor. Zaten bunu seçmezse bu ikisini seçmek büyük ihtimalle hile yapıyor demektir. Çünkü bunu hiç yemedi. Hayatımda bir kere şundan yemek istiyorum demedi. Ben hastanedeyken de bundan yedim, yemedi. Bunu aylardır yine yani yine yediğini görmedim. Zorla bile ağzına sokamıyorum. Bir tek bu kalıyor.
Hazır mısınız?
Ben hazırım.
Vallahi şimdi senin ne dediğini bildiğim için bildiği onu seçeceğim, tamam mı?
Yani bildiğe değil çünkü öyle ama.
Öyle değil, hadi seç seç, tamam hadi.
üç, iki, bir.
Bartu özel, sen kimsin bana şey veriyorsun diyor şu
Hayırdır? Hayırdır? He,
üç, iki.
anda.
aynen öyle.
Ama ya kıyamam
Hayırdır? He, hadi hadi. dört bir.
Hadi
sana.
Aa,
Daha kaç tane
gerçekçi,
dört bir,
ürün var?
gerçekçi yapın.
evet pardon, ne üç ikisi?
Olmadı ama olmadı.
Gerçeğini yapın.
Tamam hadi bunu, bunu es geçelim o zaman.
Gerçeğini yapın. Hayır, gerçeğini yapın.
Tam bunu sayılmıyoruz.
Daha konuşmuyorum.
Peki gerçeği neydi?
Aa hayır ya, olmaz böyle.
Sen neyi seçecektin?
Sayılacak.
Sayılacak mı? Moderatör sayılacak diyor.
Sen neye göre yaptın ki onu?
Ve
Ha, Burçak'ı seçecektim ben. Ay yok sana veriyorum falan filan.
Ama onu seçmedi zaten.
ben onu seçmedim.
Halle'yi seçti.
He, Burçak, Tutku'yu mu seçtim?
Ben
Ha, Tutku'yu seçti, evet.
Tamam yine kaybediyormuşum. Burçak'ı seçecektim ben.
ya
Tamam dört bir.
Tamam işte.
vardı ya, ortalığı karıştırdım
dört bir.
dört bir.
durduk yere. Anne şey yok.
Tamam. Hile yok.
Hile yok.
Evet ya. Niye hile yapıyoruz? Çok, lütfen ya.
Sanki şey, gerçi kim için cezayı ben veriyorum değil mi şu an derin?
Şu an dört bir sen öndesin.
Şimdi kim?
Şimdi ben Bartu'yu bileceğim.
Evet.
Oha ben ne kadar çok bilmişim Bartu. Sen bir tane mi bildin?
Sus ya.
Kıyamam sana.
Sus, annenden yardım alıyorsun. Burada kadın dayanışması var.
Hayır ben biliyordum kivi ol.
Moderatör de sana yardım ediyor.
Demek ki benim ne sevdiğimi biliyor.
Moderatör yardım ediyor. Ben tekim. Chat.
Benim ne... Şimdi
Yalnızım ya.
Hayır, ben
ben Bartu'yu mu biliyorum?
Ne
Of ya
tarafsızım, öyle bir şey yok.
demek taraf?
çok kolay. <laughs>
<laughs> Denk geliyor ama yapacak bir
Hazır
Ya
şey yok.
mısın?
siz yemin ederim bilerek hazırlamış gibisiniz.
Acaba nereden?
Vallahi denk geliyor.
Bilerek hazırlamış gibisiniz.
Denk gelmiyor. Annem özellikle
Hazırlasak bu kadar olmaz.
Ben hazırım.
Bartu'ya bilebileceklerimi veriyor bana.
Hazırım.
Bir, üç, iki, bir.
Kıyamam.
Yiyeyim bari. Bir tane yiyeyim ya. Bir
Aşkım bir şey
beş bir.
tane, bir tane yiyeyim
söyleyeceğim.
Evet, deminden
bari ya.
Ama sen benim ne
beri ağlıyor.
Bir tane yiyeyim.
sevdiğimi bilmiyor musun?
Bırak ne sevdiğimi bilmiyorum. Tutkuyu bir kere yedin mi benim yanımda? Hayatında bir kere yedin mi?
Yedim, bir kere yedim.
Yalan söyleme ya.
Bir kere yedim. Evde almıştım.
Ya yalan söyleme. Nerede yedin ya? Hile yapıyorsun.
Evde.
Şeytan gibisin bugün.
Aa, sana fazladan yardımcı bile oldum.
Hmm, bir tane.
Başka ne, ne yiyor ya? Ben içemiyorum onu. Sen içebiliyorsun. Ne var başka? Ama ben her şeyini biliyorum senin. Şimdi ben mi Bart, Bartu mu beni bilecek?
Evet.
Hadi bak. <laughs> Bartu sana çok zor geliyor.
Çok zor.
Ya bana hep bilerek zor veriyorsun. Hep bilerek bana zor veriyorsun.
Anne, annem bunu seçiyor bence.
Burada
Ama sıra sıra koymuş ama sıradan gidiyorum.
Burada burada kan bağı dayanışması var.
Yemin ederim. Bak.
Özellikle kızınızı seçiyorsunuz. Yaptırım uyguluyorsunuz, olmaz.
Hayır, vallahi sıradan gidiyorum.
Gerçekten çok zor yani.
Cezayı benim almam için. Ben nasıl bileceğim şimdi bunu?
Anne bir tane onun bilebileceği bir şey koy bari, yazık ya.
Ama yemin ediyorum sıradan gidiyorum.
Yazık mı? Hadi hadi.
<laughs>
Hadi.
Hazır mısınız?
Hazır mısın?
Bir dakika değilim. Hayatımda ilk kez gördüğüm çikolata. İlk kez. Hiç yediğini görmedim ki, nasıl bilebilirim?
Sen niye kendi sevdiğin çikolatadan almadın ki oraya?
Bak. Bir kere şunu yediğini görmedim.
Bir tane var. <laughs> Gerçekten şunları hiç hayatımda yemedim.
Bir kere bunu yediğini de görmedim. Bu abi. Ben seçtim, hazırım ya.
E nasıl
Tamam. üç, iki, bir. Evet, kazandı.
Bildin!
<laughs>
Ya Allah.
Ay! Bunu da ben yiyeyim bari.
Şükür.
dört iki.
Nasıl bildin Bartu? O ikisini yemediğini mi hissettin?
Sen çekmeceli alacaktın. Çekmeceli niye almadın?
Hissettim değil, hiç görmedim ki yediğini.
Bunu yediğini görmedin ki.
E, ikisini yemediğini hiç görmedim. Milka'yı en azından biliyorsundur. Diğer markaları ben de bilmiyorum çünkü.
<laughs>
Hmm.
Şimdi ben mi Bartu'yu seçeceğim?
Bartuş'a da ver.
İstiyor musun?
Yok.
Bartu, yemeği tercih edeceğinin en çok sevdiğin ne?
Of. En çok sevdiğim, tamam mı? Yemeği tercih edeceğim değil.
Ama bir şey söyleyeceğim, bu da çok zor.
En çok sevdiğim, yemeği tercih edeceğim değil. En çok sevdiğim, unutma.
Ama bu da çok zor.
Hatta hemen yiyeceğim, hemen. Bu elden hemen sonra yiyeceğim.
Ama iki tane var, iki tane.
Hemen. Hemen.
Hayır, çok basit Berfu.
Mm-mm.
Hadi o zaman.
Ben ben seçerim vallahi ben
Hazır
Moderatör ver.
seçerim.
mısınız?
Hayır iki tane.
Hazırız.
Hayır dur bir dakika, iki tane var.
İki tane değil.
Hazırız.
İki tane var.
Üç, iki, bir.
Hayır iki tane.
Kaldır hadi. Kaldırsana.
Aa, doğru bildin. Onu sen, anne sen bunu dememiştin.
Evet.
Annem rulo dışını.
Evet, ben ru- rulo katı diyecektim.
Hemen yiyeceğim. Benim favorim bu.
İkisi arasında kaldım.
Of.
Ben de rulo kat yiyeyim bari.
En sevdiğim. Buna bayılıyorum.
Bu işimize yaradı.
Ben buna bayılıyorum.
beş iki. Berfu önde.
Bartu ben çok öndeyim. Senin kazanma şansın yok. Benim hiç kaybetmemem lazım. Kazanmamam lazım.
Aklımda yok ha?
Hmm. Hmm.
Bunlar ürünleri dayanamayıp yiyorlar.
Bu bunu küçükken Almanya'dan falan getiriyorlardı, biliyor musunuz bunu?
Ne?
Evet, bize de geliyordu.
Hmm. Dayım getiriyordu, on numara.
Şimdi ben mi Bartu'yu tahmin edeceğim?
Ben seni tahmin edeceğim.
Bunlar hangisi böyle koymuşsun ama?
Ha sen beni. Aşkım sen beni nasıl tahmin edeceksin?
Dört koymuşsun.
Bunların hiçbirini sevmiyorum ben. Dört olacak bu sefer şöyle.
Hayır, yesen hangisini yerdin?
Tamam.
Ben seçtim bile. Bunların dördünü de sevmediğini biliyorum.
Evet. Gerçekten seçtin mi?
Ama sürekli bir taneye yakın bir şey yediği var burada.
Evet Bartu sana helal olsun eğer bunu doğru bilirsen.
Hazır mısınız?
Moderatör, ben hazırım.
üç, iki, bir. <laughs>
Allah.
Yine mi yanlış? Allah kahretmesin. Snickers'ı kaldırdı ya.
Bartu, Bartu sen. Hayır bunu kaldırdım.
Ne kaldırdı? Ya sana ya, ha, ömründe şu çikolata markasını gördün mü ki ya?
Bu ne ya? Buna ben...
Ya ömründe şu çikolatayı gördün mü ya?
Onu sever sever. Buna benzer ne ya?
Ya sen hile yapıyorsun. Bounty yiyorsun. Ortasında Hindistan cevizi var.
Ama Bounty değil ki. <laughs>
altı iki Berfu önde.
Onun boncu olduğunu bile farkında değil o.
Bartu ben burada Ülker çikolatalı gofretini seviyorum. Üzülme. <laughs> Ben olsam, sen olsan hangisini seçerdin?
altı iki.
Çuç. Snickers tabii ki de. Hastasıyım ben bunu.
Onu diyecektim. Bak ben senin hepsini biliyorum.
Ben bayılıyorum buna.
Sen benim hiçbirisini bilemedin.
Ama sen o hiç yemiyorsun ki.
Hiç yemediği şeyleri bilerek kazansın diye yaptın değil mi?
Hayır, şimdi diyette ya, onun için yemiyor, sen de göremiyorsun.
Bir tek dondurmalar kaldı.
Eskiden yiyordu.
Üzülme.
Çok zor.
Dondurma.
Eğer hepsi eğer şeyse çok zor.
Meyveyi yaptık mı?
Tahmin ettiğim markaysa çok zor.
Çerez yaptık mı?
Yaptık.
Tahmin ettiğim marka mı? Şimdi ben mi seni bileceğim?
Tahmin ettiğim markaysa çok zor bilmen. Evet, sen bileceksin.
Tahmin ettiğim markaysa biliyorsun.
Gerçi yendim, boşuna kazanıyoruz ki.
Hayır aşkım ben biliyorum senin o markanı da.
Neymiş?
Son ürünler.
Hadi öp, öp hadi.
Yok.
Dur bileyim de gör. Tahmin ettiğim marka var mı içinde?
Asla bilemezsin.
Var mı tahmin ettiğim marka?
Asla bile bilemeyeceksin.
Bil- bileceğim ve görecek.
Yanılır.
Hadi
Hadi
Görecek hazır mısın?
Hadi.
gurur sayısı olsun. Hadi bakalım.
Bartu'nu sevdi değil mi?
Ben hazırım. Evet, benim sevdiğim.
Evet. üç, iki, bir. Bildi.
Allah kahretmesin ya.
yedi iki.
On numara.
Aşkım ben seni... Ay! Ay! Ben seni çok iyi tanıyorum ama sen beni tanıyamıyorsun bebeğim, üzülme.
Of, nagır da yenir bu arada.
Bundan sonra beni tanı.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu arada
Şimdi
Neden tahmin
benim benim
onu da yiyeceksin değil mi?
edemeyeceğimi düşündün?
en sevdiğim üç dondurma bu arada. Üçü.
Neden tahmin edemeyeceğimi düşündün?
Ne bileyim, üçünü de seviyorum.
Şimdi sonradan yersin, evde boşa gitmesin diye ondan almış.
Ama bak bunlar hep eridi ve çirkin oldu.
En sevdiklerim.
En sevdiklerini almış.
yedi iki tamam.
Şimdi Berfu Kıran'dan ceza alalım.
Hazır mısın?
Lütfen şunları bırakır mısın?
Hac Hacıl mısın?
Tansiyonum yükseldi. Hazırım.
Vereyim mi?
Ver hadi ver.
Gelsin mi?
Biraz gözlerine bakayım da bari insafa falan gelir. <laughs> Kıyamaz. <laughs>
Ya öyle bakma. Babamı arayıp <laughs> bana ne kadar aşık olduğunu söyle.
He?
Aa!
<laughs> Ben kızınıza çok aşığım de.
Çok güzel bir ceza.
Yapamam.
Ses hoparlöre buraya ver.
Yapamam, yapamam.
Yaparsın, yaparsın.
Gerçekten yapamam.
Yapabilirsin.
Hadi hemen şu an.
Sen bunu
Bekliyoruz.
Eyvah
<laughs>
yapabilirsin.
eyvah. Şu andan
Hiç durma.
Nasıl yap?
kızardı zaten.
Hiç durma.
Yapamam, yapamam.
Kulaklarını kızar. Yaparsın ya.
Nasıl yapacağım harbiden?
Sen yaparsın aşkım, ben sana güveniyorum.
Yapamam. Bir dakika burayı durduralım, şey yapayım. Adaşımı arayayım, adaşım konuşsun.
Hayır. Yok ya.
<laughs> Hadi ya.
Hayır, bunu da koyacaksın.
Hayır.
Hayır.
Hile yok, hile yok.
Ya arayamam. Adama yaz.
Anlar o, anlar anlar.
Ya.
Ben söylerim ona.
Sanki bilmiyor mu?
Ya biliyor da ben böyle bir şey söyleyemem.
Ne diyecek acaba?
Rol icabı olduğu için o idare eder.
Ne diyecek acaba? İyi iyi, sevmeye devam et falan diyormuş.
Dur ben söyleyeyim bir dakika.
Ya da şey, ben de çok seviyorum falan.
Biliyorum falan.
Ya da biliyorum. Aşkım iyi misin? Çok terledi.
Kulaklar kızarmaya başladı.
Deli. Kulakları çok kötü oldu. Aşkım üzülme.
Ya ben nasıl diyeceğim? Ben yan yana nasıl geleceğim ondan sonra?
Gelirsin aşkım.
Vallahi çok utanırım.
Sanki bilmiyor mu sevdiğini?
Çok utanırım.
Biliyor biliyor. Aşkım.
Vallahi çok ağır ceza.
Ama değil yani, siz yapar mısınız?
Ya yemin ederim ki ağır bir ceza. Şimdi düşünsene, ben sana annemi... Sen ararsın gerçi.
Ben ararım bak işte.
Babamı arayabilir misin?
Ararım. Ben oğlumu çok seviyorum. Bu ayıp değil, günah değil, yalan değil. Doğruyu söylüyorsun.
Ya beni bir tane biri arasa beni dese ki ben senin kızını çok seviyorum dese.
Çok basit bir ceza.
Ne diyorsun lan sen derim.
Demek ki sen de demelisin ki teşekkür ederim benim kızımı bu kadar sevdiğin için diyeceksin aşkım. Bu bir bakış açısı.
Ya. <laughs> Allah kahretmesin. Tamam be.
Bakalım baban ne diyecek? Nasıl şaşıracak?
Moderatör hanım, telefonunuzu alabilir miyim?
Benim telefonum mu?
Evet.
Ay ben şok.
Ben de hiç beklemiyordum böyle bir şey.
<laughs> Çok yaratıcıyım.
Kahretmesin. Siz aranızda planladınız.
Bak ben
Kesin beklemiyorsunuzdur.
Yemin, bak vallahi bilmiyordum.
şöyle vereyim.
Arıyor bir de ya.
Gerçekten düşünmüş o sinsi
Heh, dur.
Aha, arıyor musun?
sinsi.
Hoparlöre ver.
Veremem.
Ne?
Ver ver öyle öyle olur.
Hayır, duyacağız. Öyle bir şey yok.
Biz de duyacağız.
Merhaba, nasılsınız?
Hepimiz merak ediyoruz.
Şey, ben kızınıza çok
O da şok olacak şu
De
aşığım da.
an.
kapat o sırada kapat.
<laughs> Bir dakika, suratına mı kapatayım?
<laughs>
Bu gerçekten aramız bozulsun istiyor galiba babasıyla ya. Allah Allah.
Suratına kapatmasın canım.
Hadi yapabilirsin.
Hissediyorum daha yeni yeni bana alışıyor adam zaten.
Aşkım, aşkım bir gözlerime bak. Başarabilirsin.
He, aynen. Çok kötü bunun bir bedeli olacak sana, ben sana söyleyeyim.
Yok ya.
Sen görürsün. Senin üstüne tişört yaptırıp gezdirmezsem seni.
Gezerim. Sevmek ayıp değil ki. Ayıp mı?
Sus tamam bir dakika.
Biraz sesi de açalım, biz de duyalım.
Evet efendim, buyurun efendim.
Şey, e, ben Bartu, nasılsınız?
Teşekkür ederim Bartu Bey, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. E, bir şey söylemek için rahatsız ettim sizi de.
Estağfurullah, buyurun efendim. Nasıl yardımcı olabilirim? Tabii ki dinliyorum Sizi dinlemedeyim.
Şey, e, ben Berfu'ya çok aşığım.
Oo
Çok seviyorum dedim.
Çok seviyorum.
iyi, hadi çok sevindim. Çok çok sevindim.
Ne?
Hadi hayırlı olsun.
<laughs>
Allah tamamını erdirsin inşallah.
Allah tamam.
Mutlu olun. Mutluluklar diliyorum.
Baba Bartu kaçtı gitti, yerin dibine falan girdi sanırım.
Efendim anlamadım. Ne diyorsun Berfu'cum, sesin gelmiyor.
Yerin dibine girdi sanırım Bartu.
Aa çocuğu üzmeyin canım. Niye üzüyorsunuz çocuğu? Beni ellemeyin onu. Benim evladım o da.
Kaçtı gitti.
Üzmeyin çocuğu, tamam. Ne oldu? Hayırdır?
Çok seviyormuş beni. Dağlara haykırmak istedi. Ben de dedim ki önce babamdan başla. Tamam dedi.
Tamam, haykırsın, iyi etmiş işte, sorun yok yani. Teşekkür ederim.
Baba sevmek sevilmek ayıp şeyler mi?
Ya değil de tabii bizim şimdi o da çekinmiş olabilir, gayet normal yani.
Evet doğru söylüyorsun.
Say- saygısından olabilir, saygısı. Teşekkür ediyorum ben de Bartucuğuma saygısından dolayı, sevgisinden dolayı. Ben de onu çok öpüyorum, ben de onu çok seviyorum evladım gibi.
Beni de seviyor musun baba?
Seni daha az seviyorum, onu daha çok seviyorum.
Ya bugün herkes birbirini çok seviyor. Ne kadar mutlu bir gün.
Evet, ben de seni çok seviyorum kızım, şaka diyorum. Sen benim canımsın. Önce canım, sonra, önce sen sonra canım yani, o kadar söylüyorum sana.
Teşekkür ediyorum. Ben de seni seviyorum. Öpüyorum babişto.
Evet, ben de öpüyorum sizi. Hadi görüşürüz bakalım. Hadi iyi eğlenceler diliyorum.
Bay bay.
Hadi bay bay. İyi olun, mutlu olun.
Teşekkür ederiz.
Hadi.
Bartu kaçtı.
Gel gel bitti.
Aramız kötü olsun mu
Kapandı mı?
<laughs> Kapandı.
istiyorsun?
Kapandı mı?
Aramız kötü olsun mu istedi?
Of ya.
Allah tamamını erdirsin dedi aşkım.
Sırtıma bir dokunsana. Ne dedi?
Ay Allah da.
Harbiden mi?
Seni Berfu'dan daha çok seviyormuş.
Sırtımı...
Evet seni benden daha çok seviyormuş, bir de öyle söyledi.
İnanmam. Hiçbir baba mümkün değil.
Sonra dedi ki yalan söyledim. Önce canımdan önce sen, sonra canım dedi.
Sırt, sırtıma bir dokunsana. Onu bir kaldır.
Çok terli gerçekten. Aşkım onu git çıkart.
Alttan bir sok.
Ama güzel bir cezaymış gerçekten.
Ya.
Bu bir ceza değil aslında.
Tam bir ceza.
Bu bir, bu, bu, bu bir lütuf.
Allah Allah. Ne bu? Lütuf mu?
Bu bir lütuf.
Lütuf.
Ama Bartu'yu tanıyorsun, bunu yapamayacağını biliyorsun.
Beni <laughs> beni sevdiğini dağlara taşlara haykırdın. Aşkım. Uuu.
Teşekkür ederiz.
Evet. Kapanış yapalım mı?
Yap.
Ben mi yapacağım?
Sen yap.
Arkadaşlar çok güzel bir videoydu. Keşke tüm videolarımız böyle olsa. Ben çok eğlendim. Umarım Bartuşko da çok <laughs> eğlenmiştir. Çok güzel bir videoydu. Ee, bundan sonra bu şekilde videolar çekmeye, challenge'lar çekmeye devam edeceğiz. Bugünkü videomuz telepati challenge'tı. Ee, videomuzu beğenirseniz, yorum yaparsanız ve Bartu'nun kanalına abone olursanız çok mutlu oluruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.